Herkese hayırlı cumalar arkadaşlar. Bereketli işleriniz olsun istiyorum. Bunun için de elimden geleni yapıyorum. Paylaştığım videolar, verdiğim işlemler, değerlendiren arkadaşlar umarım güzel paralar kazanıyordur. Her geçen gün abone sayımız yükseliyor. Beğeni sayımız yükseliyor. Paylaştığımız videolar daha fazla izleniyor. Herkese yine tekrar ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, ayrıca bir de Instagram kanalı açtık. Buradan da yine gönderilerimizi takip etmenizi istiyorum. Profilimde de adresim var. Burada da göstermek istedim. Ee, yine abone olun, bildirimlerinizi açın. Benimle devam eden arkadaşlar bu işten başarıyla para kazanacaktır. Bundan emin olun. Çünkü ben kendim kazanıyorum. Siz de kazanacaksınız. Şimdi bugün bir genel piyasa analizi yapalım istiyorum. Malum dün e, son iki günde büyük bir zelzele oldu diyebiliriz aslında. B T C sağlam bir düşüş yaptı. Bu bir düzeltme de olabilir. Sağlam bir satış yemiş de olabilir arkadaşlar. Yani hemen hemen yüz yirmi bin seviyelerinden yüz on beş bine kadar düştü. Şu fitili görüyorsunuz değil mi? Devasal bir fitil attı. Ve yedi yüz milyon dolar gibi bir parayı likit etti. Likit olan arkadaşlara geçmiş olsun diliyorum. Şimdi burada önemli olan şudur. Bu piyasada kasanız ne kadarsa kasanızın olduğu kadar da kenarda nakit paranız olsun. Bu gibi durumlarda en azından kenarda paranız olursa ekleme yapıp likite seviyenizi daha uzaklara atıp stressiz, sorunsuz bir işleme girmiş olursunuz. Genelde ben hep bu şekilde yaparım. Paramın tamamını kesinlikle kullanmam. Bir kısmını ayırırım. Bu gibi durumlarda ekleme yaparım ve likite seviyemi uzatırım. Siz de bu şekilde yaparsanız e, bu piyasada yok olmazsınız. Var olmaya devam edersiniz arkadaşlar. Korku şu an çok yüksek. Korku yüksek olduğu için satışlar hala devam ediyor. yüz on beş bin seviyeleri bizim için çok sağlam bir destek. Zaten işaretledim gördüğünüz gibi. yüz on beş binden yine tepki aldı. yüz on altı bin yedi yüze kadar şu an yükseldi. yüz on beş bini eğer e, tutunamazsa, ki bence tutunacaktır, aşağısı uçurum, yüz on bine kadar düşecek. Bu da piyasanın çöküşü demektir. Şu an piyasa zaten kötü. Ama balinalar, büyük yatırımcılar piyasanın çökmesine izin vermeyecektir. yüz on beş binden sonraki en büyük direnç yüz on dokuz bin. yüz on dokuz bine bir çıkacağını düşünüyorum ben. yüz on dokuz binde kalıcı olursa eğer yüz yirmi binde fevkalade e, short işlemlerin likiteleri var. Oraların büyük olasılıkla almak isteyecektir.